Arkadaşlar merhaba. Bugün yine mutlak değere devam ediyoruz. Mutlak değerde nerede kalmıştık? Bugün biliyorsunuz bir nikah törenimiz var demiştim. Mutlak değerin girişini yaptık. Fakat mutlak değerin girişinden sonra eşitsizlikler, yani mutlak değerin eşitsizlikler kısmı vardı. Mutlak değerle basit eşitsizlikler konusunu evlendiriyoruz. Yani bugün onların nikahı var arkadaşlar. Sizler de bu nikaha davetliydiniz, geldiniz aramıza. Şimdi bu çiftin bu mutlu gününde yanlarında oldunuz, onları yalnız bırakmadınız. Herkese teşekkür ederiz deriz ve başlarız arkadaşlar bizler. Şimdi öncelikle arkadaşlar hatırlayın başlangıcımız nasıldı? En son ben sizi şu halde bırakmıştım. X eksi üç küçüktür dört olduğu zaman ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığınız zaman eğer küçüklük varsa şu dördü bir şuraya koyuyorsunuz, bir de şuraya koyuyorsunuz. Ama bu başa koyduğunuzun önüne bir eksi koyuyorsunuz, sona koyduğunuzun ise normal orijinal halini koyuyorsunuz. Daha sonra küçüktür olduğu için küçüktür işaretini koyuyorsunuz. Sonra eksi üçü bir o tarafa atıyorsunuz, bir de bu tarafa atıyorsunuz. Ondan sonra çözüm kümesi eksi bir ile yedi arası oluyor. Bu kadar kolay. X'in çözüm kümesi bu kadar kolay. Şimdi bu arkadaşlar şu açıdan önemli. Bu haliyle bir soru gelmez. Ama biraz sonra derinlere indiğimiz zaman özellikle sorunun son haline getireceğiz. Bu hale gelecek. Ondan sonra buradan sonra bunu yapıp çözüm kümesini şıktan bulup işaretleyeceğiz. Ama öncesinde sorunun bazı kısımları var. Onları eliye eliye buraya kadar geleceğiz. Bu sorunun sonu böyle bir soru gelmez. Bu sorunun sonu. Peki bu ifade şöyle gelirse ne olacak arkadaşlar? Bakın iki x artı bir küçük eşittir yedi dedi. Şimdi böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığınız zaman hiç fark etmiyor. Eksi yediyi buraya koyuyorsunuz. iki x artı biri yazıyorsunuz. yediyi de buraya getirip koyuyorsunuz. Biri bir karşıya atıyorsunuz. Eksi sekiz oluyor. Bir de bu tarafa atıyorsunuz. altı oluyor. Sonra her iki tarafı da ikiye bölüyorsunuz. Eksi dört ile üç arası oluyor. Bunu da gösterirken şöyle gösteriyorsunuz. Bu kadar kolay be. Bu kadar kolay. Peki hocam ya büyüktürle sorarlarsa bize? Aa çok kolay, çok çok kolay. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Mesela onlara dedi ki eksi x artı iki büyüktür dedi, altı dedi. Şimdi böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Kollar açılıyor. Bir kol buraya, bir kol buraya. Öbürü ne kadar güzel değil mi? Bak şık şık, şık şık, iki şık şık, bir tık tık. Ama burası öyle değil. Burada ise şunu yapıyorsunuz. Eksi x artı iki büyüktür altı. Eksi x artı iki küçüktür eksi altı. Büyük bu, aynısını yazıyorsunuz. Bir de küçüktür eksi altı yazıyorsunuz. Hocam burada niye aynen aynen eksili?
Çoğunluğunda onu kullandım ama burada bu daha hızlı. Benim amacım şu, <clears throat> sizlere en kısa yoldan sonuca ulaştırmak arkadaşlar. Tamam. Daha sonra ne yapıyoruz? Eksi x büyüktür dört, x küçüktür eksi dört. Karşıya giderse işaretin yönü değişiyor. Burada ne yapıyoruz? Eksi x küçüktür eksi sekiz. Eksiye böldüğümüz için x büyüktür sekiz. Aman Allah'ım. Eksi dörtten küçük sekizden büyük bir sayı yok ki. Yok olsun. Önemli değil. Birleşim kümesi sekizden ta ki sonsuza kadar. Eksi dörtten de eksi sonsuza kadar. O ne öyle ya? Ne yaptın Aziz? Neredesin sen? Gel buraya. Heh. Eksi sonsuz diye yapıyoruz. Demek ki bunun çözüm kümesi de bu oluyor. Hocam bir de isterseniz bunun eşitliklisini gösterin de tam otursun be. Peki, peki arkadaşım. O da şöyle olsun. Eksi üç x artı iki büyük eşittir. Ne olsun? on bir olsun. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bak, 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 bak. Sen şuna bak. Eksi üç x artı iki büyük eşittir on bir. Eksi üç x artı iki küçük eşittir eksi on bir. Karşıya atarsanız eksi üç x büyük eşittir dokuz. Her tarafı eksi üçe bölerseniz x küçüktür eksi üç. Küçük eşittir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Eksi üç ile eksi sonsuz arası kapatıyorum. Sonsuzlarda köşeli parantez olmaz. Buraya geldim. Eksi üç x. Bende yazılan hiç gözükmüyor mu? Sadece bende mi sorun? Lütfen gözüküyor deyin. O kadar çok şey yazdım ki. Arkadaşlar. Oh canıma değsin Bilge. Oh. Eksi üç x küçük eşittir eksi on üç. Daha sonra her tarafı eksi üçe bölüyorum. X büyük eşittir on üç bölü üç oluyor. Aman Allah'ım. Bunun da karşılığı şu. on üç bölü üçten artı sonsuza kadar. Bir onu buldum, bir onu buldum. Buraya kocamana şöyle birleşim kümesi koyuyorsunuz. Bak ne kadar kolaymış. Peki şunu nasıl yaparız ya? Ben şunları beceremiyorum arkadaşlar. Eksi x eksi bir büyük eşittir sıfırsa bunun çözüm kümesi nedir? Bana söyler misiniz? <clears throat> Bunun çözüm kümesi nedir? Eksi x eksi bir büyük eşittir sıfır olursa bunun çözüm kümesi nedir? Vay Melike, hey moruk. Çözüm kümesi aynen öyle arkadaşlar. Tüm reel sayılar diyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Neden öyle diyoruz biliyor musunuz? Neden öyle diyoruz biliyor musunuz? Çünkü zaten bir mutlak değer dışarıya ya sıfır çıkar arkadaşlar ya da sıfırdan büyük çıkar. O yüzden tüm reel sayılar sağlıyormuş. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki ya şunu ne yapıyoruz? Ben bunları beceremiyorum ya. Şu nasıl olur mesela? X eksi üç küçüktür sıfır. Çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Çok zor bu da ya. Ney bunlar ya? Bunun çözüm kümesi ne arkadaşlar? Neymiş?
Boş küme. Sizce bir mutlak değer dışarıya hiç eksi çıkar mı? Biraz canlanın ya. Nikah törenindeyiz arkadaşlar. Oturmaya mı geldik? Hadi oynayalım birazcık. Nikahta oyun oluyor muydu ya? Arkadaşlar lütfen ya. Herkesten ses gelsin. Ha şöyle ya. Beni üzmeyin. Peki şurada ne yapacağız arkadaşlar? Ben şunları merak ediyorum. Mesela x eksi iki büyüktür sıfır. Bunun çözüm kümesi nedir? Lay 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 lay. Bunun çözüm kümesi nedir? Reel eksi sıfır. O ne kı? O ne kı? Hadi cevap istiyorum. Arkadaşlar tüm reel sayılar olur. Ancak eksi iki diyorsunuz. Çünkü iki olursa sıfır çıkıyor. Bana ne, öyle söyleseydin Melike, öyle söyleseydin. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Öğretmenlik zor tabii, anlatamazsın. Ya ya. Size bir şey söyleyeyim. Hepiniz hukukçu olursunuz. Avukat, hakim, savcı. Hepiniz mühendis olursunuz. Elektrik, elektronik, inşaat, makina. İşte hepiniz sağlıkçı olursunuz. Hepiniz şu olursunuz. Bu olur. Öğretmenlik zor be iş. Vallahi zor ya. Öyle demeyin ya. Bir de her şeyi biz yapıyoruz ya. Çok ilginç. Her meslek bizden çıkıyor. Biz olmazsak hiç meslek olmuyor. Değil mi? Ya eyyühellezine amenu. Peki şunu nasıl yapacağız arkadaşlar? <clears throat> Şunu merak ediyorum. X artı üç küçük eşittir sıfır. Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız ya? X artı üç küçük eşittir sıfır diyor. Hmm, boş küme mi acaba? Ne arkadaşlar bunun çözüm kümesi? Sadece eksi üç. Çünkü zaten negatif olamaz. Sadece eksi üç koyarsan o da sıfırı sağlar. Tamam. Arkadaşlar şu tahta var ya, direkt nikah töreninin özeti. Şu koca tahta, ne kaldırıyorsun kız elini? Merve. Arkadaşlar demek ki bu tahtayla töreni özetlemiş olduk. Tören şu anda özetlendi. İkinci sayfaya geçiyorum. İkinci sayfaya geçiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruları birazcık böyle değiştirmek istiyorum. Mesela şöyle bir şey olursa ne olur bana söyleyin. Diyelim ki x eksi üç küçüktür iki x artı bir. Şimdi böyle bir şey olursa ne yapacağız? Bunun çözüm kümesi nasıl olur? Çok korkuyorum ya. Keşke sayı olsaydı ya. Ne yapacağız ki? Arkadaşlar aynısı. Eksi iki x eksi bir küçüktür x eksi üç küçüktür iki x artı bir. Şunun eksili halini buraya, aynı halini buraya. Var mı problem? Sonra normal çözüyoruz. Burayla burayı, burayla burayı çözüyoruz. Çözeyim mi? Biliyor musunuz bunları? Eşitlikte göstermiştim. Pardon. Ay pardon. Çözeyim mi? Gerek var mı? Yaparsınız değil mi?
Yaparsınız, yaparsınız. Bir öyle çözüyorsunuz, bir böyle çözüyorsunuz. Peki. O zaman şunu nasıl yapacağız ya? Şunu nasıl yapacağız? Ben bunları bilmiyorum. Bir yardımcı olun bana ya lütfen. iki x eksi bir büyük eşittir x artı üç. Bu nasıl yapılacak ya? Üf. Bir kol buraya, bir kol buraya. Ne diyeceğiz biliyor musunuz? iki x eksi bir, bakın iyi izleyin. Büyük eşittir x artı üç. Buraya geleceğiz. iki x eksi bir küçük eşittir eksi x eksi üç. Eksilisini buraya koydum. Aynenini buraya koydum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Süpersiniz be. Aman. Peki buraya geldim. Peki buraya geldim. Şurada nasıl yapacağız? Çok sıkıntı buralar ya. Şöyle bir şeyle karşı karşıya kalırsak ne yapacağız? Diyelim ki şurası x kare eksi dört, tamam mı? Küçük eşittir üç x artı altı. Aman Allah'ım, iki tarafta mutlak değer. Çok korktuğum şeyler bunlar. Çok korktuğum şeyler benim ya. Peki o zaman yapıyorum. Şimdi iyi izleyin. X kare eksi dört ne demektir? Her iki tarafın karesi mi? Kız Merve kız. X dört ile falan uğraşmayı düşünüyor musun? Sen geçen derste yok muydun? Doğru söyle, kızmayacağım. Kız x üzeri dörtlerle mörtlerle uğraştıracaksın milleti. Yoktum bak. Oo, ders kaçarsa ne olur? Biz artık öyle çözmüyoruz. Biz artık öyle çözmüyoruz. O yıllar öncenin kuralı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? X eksi iki çarpı x artı iki. Bak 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 bak. Küçük eşittir üç parantezinde x artı iki. Hmm. O zaman bunları sadeleştirelim. Gel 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 gel. Bir dakika. Korkmadınız inşallah. Bir dakika. Bir dakika. Korkmadınız inşallah. Arkadaşlar biz bunları sadeleştiriyorduk ama bir şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk ya? Öyle kafamıza göre değil. Sadeleştirirken bir şey yapıyorduk ya. Nasıl olacak bunlar ya? Sıfıra eşitliyorduk. Aynen öyle. Hemen köşede sıfıra eşitliyorsunuz kimse görmeden. X buradan ne oluyor? Eksi iki oluyor. Bunu cebimize koyuyor muyuz? Cebimizden çıkartıyor muyuz? Cebimize koyuyor muyuz? Cebimizden çıkartıyor muyuz? Söyleyin bana. Cebimize koyuyoruz. Niye koyuyoruz? Söyler misiniz? Cebimize niye koyuyoruz? Çünkü eşitlik var. Küçük eşitlik var. Yani eşitlik var arkadaşlar. Doğru mu? Küçük eşittir diyorsa cebimize koyuyoruz. Küçüktür derse cebimizden çıkartıyoruz. Gelin çözelim.
Lay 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 la lay lay la lay lay. X eksi iki küçük eşittir üç kaldı. Şurası ve şurası. Daha sonra eksi üç küçük eşittir x eksi iki küçük eşittir üç. Eksi ikiyi bir o tarafa alıyoruz. <clears throat> Eksi bir pardon. Bir de bu tarafa alıyoruz beş. Doğru mu arkadaşlar? Daha sonra bunun çözüm kümesi şu demektir. Eksi bir ile beş arası. Adana şıkkına bunu koymuşlar. Ama ve lakin eksi iki şunun içerisinde var mı yok mu bana söyleyin. Eksi iki içinde var mı yok mu bana söyleyin. Eksi iki içinde var mı yok mu bana söyleyin. Yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Pembe bir kalem alıyorsunuz. Sınavda da alabilirsiniz pembe bir kalemi. Ondan sonra arkadaşlar içerisine eksi iki ekliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Hey! Come on everybody, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Wow, süper. Vallahi bir ablamdan geldi ses be. Come on everybody. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Böyle bir ayarlamaya çalışayım. Olmazsa oralara bir şey koyarım, siz korkmayın. Burada ne olsun biliyor musunuz? Şöyle yapayım kız, durun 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 kız durun kız. yirmi beş eksi x kare. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz ya? Hmm. Önce şurayı bir gelin isterseniz iki parantezine alalım. beş eksi x. Burayı da büyüktür diyelim. Bu da beş eksi x, beş artı x olsun. Ha hoş. Bunu isterseniz x eksi beş, x artı beş diye de ayırabilirsiniz. Biliyorsunuz çarpanlara, şey çarpanlar ayırmada böyle ayırırız da iki kare farkında. Mutlak değerde tam tersi ha düzü. Hatırlayın anlatmıştım. X eksi bir eşittir bir eksi x demiştim değil mi? Hatırlayın. Peki beş eksi x'ler birbirini götürür mü? Götürür mü? Götürür. Bravo. Peki bir şey söyleyeceğim size. beş eksi x'i köşede sıfıra eşitliyoruz. X beş diyoruz ama bunu eşit değildir diyeceğiz değil mi? Cebimizden çıkaracağız. Cebinden çıkar. Eğer içinde varsa. Cebinden çıkart. Bravo. O zaman çözelim. beş artı x küçüktür. Hani iki büyüktür buysa küçüktür iki diyeceğiz. Hani tersini yapıyorum arkadaşlar. iki büyükse öyle. Eksi iki beş artı x küçüktür iki. beşi bu tarafa aldım. Eksi yedi küçüktür x küçüktür eksi üç. Çözüm kümesi eksi yedi ile eksi üç diyorum. İçinde zaten beş var mı? İçinde beş var mı? beş diye bir şey var mı? Yok. Eğer olsaydı, olsaydı şöyle yapacaktım. Ama içinde olmadığı için bir şey çıkartamıyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı? Peki. Haydi gelin yeni bir sayfaya geçelim hep beraber. Şimdi şuna bakalım. Bakın burada ne yapacağım şimdi? Şöyle bir şey olsun. Güzel yazar mısın Aziz'cim? Peki. X kare eksi ne olsun? üç x eksi on küçüktür. Ne olsun ne olsun? Hmm, üç x eksi on beş. Çözüm kümesi nedir? Kolay aslında bu soruda, biraz öncekinin benzeri. Şu doğru mu? X eksi beş ile x artı ikinin çarpımı. Küçüktür üç parantezinde x eksi beş. Doğru mu arkadaşlar? Şuraya eşitlik koyalım bir saniye. Şöyle. Şuraya da şöyle bir şey yapalım. Heh. Şimdi bunlar birbirini götürür mü? Götürür değil mi arkadaşlar? Bir şartla x eksi beşi sıfıra eşitliyorsunuz. X beş diyoruz. Bunu çözüm kümesine ekleyeceğiz. Peki başlıyorum. X artı iki küçük eşittir üç. Eksi üç ile artı üç arasında ikiyi karşıya attım. Eksi beş. X bir. Çözüm kümesi eksi beş ile bir. Bu kadar yeter mi? Bu kadar bitti mi cevap? Hayır. Eşittir. Şey, birleşim beş diyoruz. Doğru mu? Aman unutmayalım. Peki şuna bakalım. Bir tık daha zor olsun isterseniz. Bakın şimdi iyi izleyin. X kare eksi bir çarpı ne diyelim? X artı iki. Buraya gelelim. Ne diyelim biliyor musunuz? Büyüktür diyelim. Tamam mı? Buraya da şey yazalım. Ee, x kare eksi üç x artı iki yazalım. Hazır mısınız? Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu nasıl ayrılır? X eksi bir, x artı bir, bu da zaten x artı iki. Büyüktür. Bu ne yapar arkadaşlar? X eksi iki çarpı x eksi bir. Şimdi gelin bunlardan silinmeye başlayalım. X eksi birler birbirini götürür. Köşede sıfıra eşitleyeceksiniz. Sıfır olamaz diyeceksiniz. Değil mi? Sıfır olamaz. Şundan dolayı değil mi arkadaşlar? Doğru mu? Peki. Kız şunu ayarlayamamış mıyım? Şunu ayarlayamamışım. Durun. Özür diliyorum. Şunu da x eksi iki yapalım. Böylece ayarlamış olurum. Değil mi? Güzel bir şey yapmaya çalıştım. Batırdım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şuraya bir eksi koyduk. İlle de renkler aynı olacak. Bende de böyle pis huy var. X eksiler de birbirini götürdü. Buraya geliyorum. X eksi iki sıfıra eşit olamaz diyeceğim. X iki olamaz diyeceğim. Bu da tamam. Ondan sonra söyler misiniz bana burada ne kaldı? bir kalmadı mı?
Bir kalmadı mı? Bir kaldı. Peki. O zaman yazıyorum. X artı bir büyüktür bir. Nasıl çözüyoruz bunu? X artı bir büyüktür bir. X artı bir küçüktür eksi bir. X büyüktür sıfır. X küçüktür eksi iki. Sıfırdan büyük olan sayılar sonsuza kadar gider. Birleşim eksi ikiden eksi sonsuza kadar. Şimdi soruyorum sizlere. bir ve iki olmayacak. Burada bir ve iki var mı yok mu içinde? Şurada bir ve iki var mı yok mu? Var değil mi? İster böyle yapın ister böyle yapın. bir ile ikiyi çıkartıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Oturmaya başladı mı arkadaşlar yavaş yavaş kafanızda? Peki. Şimdi geldim. Bir kızımız mesaj çekmiş. Ne diyor? Elif mesaj çekmiş herhalde. Elif derstesin inşallah değil mi? Elif Süngerli. Peki şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Gelin şöyle bir soru nasıl yaparız? Bundan çok korkuyorum arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. X eksi üç artı dört x artı bir ne diyelim biliyor musunuz? Eksi iki. Ne diyelim biliyor musunuz? Küçüktür sıfırdan ise çözüm kümesi nedir? Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Biraz sevimsiz geldi değil mi? Aslında kolay bir soru. Niye biliyor musunuz? Bir şeyin eğer sonucu negatifse ya burası artı burası eksi, ya burası eksi ya burası artıdır. Doğru mu değil mi? Önce böyle bir yapalım. Sonra bakacağım. Değil mi? Önce böyle yapalım. Yukarısı hiç eksi olur mu arkadaşlar? Yukarısı hiç eksi olur mu? Bana onu söyleyin. Yukarısı eksi olabilir mi? Bir kere şurası olsa olsa en küçük sıfırdır bir kere. Süpersiniz. Süper. O zaman bunu sildim. Aşağısı eksi olacakmış. Yukarıya bakmıyorum bile. X artı bir eksi iki mutlak değer içinde x artı bir küçüktür sıfır olacak. Yani x artı bir küçüktür iki olacak. Yani eksi iki ile artı iki arasında olacak. Artı biri karşıya aldım. Eksi üç küçüktür x küçüktür bir. Doğru mu arkadaşlar? Daha sonra da cevabımı eksi üç ile bir olaraktan halletmiş oluyorum. Eksi üç de alamıyorum, biri de alamıyorum. Bunlar çünkü zaten hem eşit değil hem de tanımsız yapar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı? Peki. Bak bunlar güzel sorular. Peki şuna bakalım. Bunu nasıl yapacağız? Güzel çiz. Şöyle bir şey yapalım. Hmm. Arkadaşlar x kare artı bir. Tamam mı? Şuraya geldim. X eksi üç eksi dört diyelim. Tamam mı? Hmm. Büyük eşittir sıfır diyelim. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Çözüm kümesi nedir? Söyler misiniz bana bu nasıl yapılır? Yukarısının eksi olma şansı var mı? Yani bu sadece ya artı artı olacak ya eksi eksi olacak.
Yok hocam. Yok hocam.
Yukarının eksi olma şansı var mı?
Yok hocam. Aşağının da yok.
Aşağının var kız.
Olmaz hocam. Aşağının sıfır olursa aa, e, tanımsız olmaz.
Sıfır olmaz diyeceğim. Eksi olabilir.
Evet evet. Sıfır olmaz demek istedim hocam.
Heh. Yukarısı artıysa mecburen aşağısı da artı olacak. Doğru mu? Çünkü artıyı artıya bölersem. Çünkü eksi olamıyor zaten yukarısı. O zaman yukarıyla hiç işim yok benim. Aşağıyla işim var. X eksi üç eksi dördün sıfırdan büyük olması lazım. Eşitlik kısmı da var ama yukarıyı zaten sıfır yapamıyorum. O yüzden bunun pek fazla bir anlamı olmadı. Çünkü aşağı sıfır olamaz. Peki şimdi bakın. <clears throat> X eksi üç büyüktür dört. Bunu nasıl çözüyoruz? X eksi üç büyüktür dört. X eksi üç küçüktür eksi dört. Yan yan yazmaya başladım. Peki bakalım şimdi x büyüktür yedi. Buraya geldim. X küçüktür eksi bir. Çözüm kümesi ne demek arkadaşlar? Eksi birden eksi sonsuza kadar birleşim yediden sonsuza kadar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Aşağıyı sıfır yapamıyoruz biliyorsunuz. Peki. Yeni bir şeye geçelim. Örneğe. Şunu nasıl yaparız arkadaşlar? Bunu merak ediyorum. Bana bir yardımcı olun bakalım. Desem ki hmm, şöyle bir şey yapalım. X kare eksi dört bölü hmm, öyle bir şey yapalım ki onu ayarlayayım ben. Çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar bunu nasıl yaparız? Söyler misiniz bana? Yukarısının eksi olma şansı var mı? Yok ama sıfır olma şansı var. Doğru mu? Peki ya artı ya sıfır olan bir şey. O zaman aşağının mecburen eksi olması gerekmiyor mu? Aşağının mecburen eksi olması gerekmiyor mu? Bana bir söyleyin.
Peki, süpersiniz. O zaman yazıyorum. X artı bir eksi üç küçüktür sıfır diyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Yukarının da sıfır olması gerekiyor. X kare eksi dört de eşittir sıfır. Çünkü eşitliği oradan sağlayacağım. Peki buraya geldim. X artı bir küçüktür dört diyeceğim. Şey küçüktür üç diyeceğim. Bakın iyi izleyin. Bunu da çözerken eksi üç, x artı bir, üç diyeceğim. biri karşıya atacağım. Eksi dört, x iki diyeceğim. Sonra çözüm kümesini yazarken eksi dört ile iki diyeceğim. Buraya kadar bir sıkıntı yok herhalde. Değil mi? ikiyi kullanamıyorum. Sıfırlayan değerlere geldim. Sıfırlayan değerler yani x kare eksi dört eşittir sıfırdan, x kare eşittir dörtten, x eksi iki ile artı iki. Şimdi soruyorum size. Eksi iki ile artı iki değerlerinden ikisini de almam gerekiyor mu? Yani şuraya şunu yapacak mıyım? Niye olmasın? iki alamaz mıyım? Eksi iki zaten var içinde. Tamam, eksi iki var. ikiyi alayım bari. ikiyi niye almıyorum? Hah, paydayı sıfırlıyor. Çünkü ikiyi buraya koyarsam payda sıfır oluyor. O yüzden bunu almıyorum. Anlaşıldı mı? Paydayı sıfırlayıp sıfırlamamasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Aman önemli bu. Peki. Şuna gelelim. X eksi üç bölü dört küçüktür. Ne olsun biliyor musunuz? üç bölü iki. Böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman nasıl çözüm yaparız arkadaşlar? Ben size bir yöntem göstermişim. Hatta şunu şöyle yapayım. Durun. Pardon diyerek şöyle yapayım. Buraya iki, buraya üç. Arkadaşlar bunun çözüm kümesi nasıl olur? Payda eşitleriz. Buraya üç, buraya dört. Değil mi? Daha sonra üç tane x eksi üç küçüktür sekiz olur. Daha sonra x eksi üç küçüktür sekiz bölü üç olur. Daha sonra eksi sekiz bölü üç küçüktür x eksi üç küçüktür sekiz bölü üç olur. Doğru mu? üçü karşıya atarsam artı üç demektir. O da ne yapar? bir bölü üç yapar. Doğru mu arkadaşlar? Küçüktür x. üçü bu tarafa atarsam ne yapar? Arkadaşlar on yedi bölü üç yapar. Çözüm kümesi bir bölü üç ile on yedi bölü üç olur. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Bir sıkıntı yok herhalde. Peki. Şunları nasıl yaparız arkadaşlar? Dese ki hmm, x eksi üç küçüktür dört dese. Burada da iki x artı y eksi üç eşittir sıfır derse. Y'nin reel aralığını bize sorsa nasıl yaparız?
Burada nasıl yaparız? Bana söyler misiniz? Y'nin reel aralığını sorsa nasıl yaparız? Önce bunu çözüyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Eksi dört, x eksi üç, dört. Eksi üçü karşıya atıyoruz. Ne yapar? Artı üçten şöyle oldu, yedi oldu. Doğru mu? Sonra y'yi yalnız bırakmıyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. Değil mi? iki x eşittir. Bakın iyi izleyin. üç eksi y, x eşittir üç eksi y bölü iki. Daha sonra ne yapıyoruz? X'in yerine bunu koyuyoruz. Doğru mu? Koyalım. Eksi bir küçüktür. üç eksi y bölü iki küçüktür yedi. ikiyi karşıya atıyoruz. Eksi iki, üç eksi y, on dört. Y dursun orada, üçü karşıya atıyoruz. Eksi beş küçüktür. Eksi y küçüktür on bir. Eksiyle çarpıyoruz. Eksi on bir küçüktür. Y küçüktür beş. Çözüm kümesi eksi on bir ile beş. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Kafaya yattı değil mi? Buraya kadar bir problem yok herhalde arkadaşlar. Değil mi? Tamamdır. Şimdi kısa bir ara vereceğim. Niye erken ara veriyorum? İkinci dersimiz de biraz uzun sürecek. Çünkü otuz altı tane soru çözeceğiz mutlak değere dayalı. Burada görmediğiniz tipleri bir de orada görmenizi istiyorum. Dolayısıyla bu ders biraz otuz dakikalık olsun. otuz dört geçiyor şu an saat. otuz dakikalık gibi olsun. İkinci dersimiz biraz daha fazla olsun. otuz dört geçiyor saatimiz. kırk, biraz dinlenin isterseniz. otuz altı soru çözeceğiz çünkü. kırk beş geçe, kırk beş geçe değil de kırk üç kırk dört geçe burada olun arkadaşlar.